Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yalın. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu karpuzu çizeceğiz. Ee, karpuzu çizmeden önce kullanacağımız kalemler e, birkaç çeşit yeşil. Şöyle dört çeşit buldum ben. Ee, kırmızı. Ben iki çeşit aldım. Birisi biraz açık, birisi de biraz koyu. Bir tane de ten rengi, e, bir de kahverengi bulunacak. Evet, kullanacağımız kalemler bunlar. Görmüş olduğunuz bu kalemler. Ee, öncelikle e, çizerken öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, karpuz çizeceğiz. Karpuz çizmek için e, biraz e, sonra olmadı mı elmadan falan sonradan çizebilirdim. Ama e, sonradan aklıma geldi çizmek. Bir de e, en son madenleri çiziyorduk. Demir ve kömür çizmedik. E, ben grilerle pek aram olmadığı için, griler e, zor olduğu için biraz e, onları çizmeyeceğim büyük ihtimal. Eğer e, yorumlardan istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. E, eğer birkaç kişi bile istiyorsa yeter. Bir kişi istemesi bile yeter. O kömürün veya demirin videosunu çekerim. Hangisini istiyorsanız. E, e, karpuz çizmeden önce önce elimize koyu yeşil boyamızı alıyoruz. En koyusunu. Şöyle mesela bir blok böyle, bir blok böyle, altı blok da şöylemesine boyuyoruz. Tabii ki de şu anda çizdiğimiz karpuz bir nokta on altı nokta dört sürümünden, yani önceki sürümlerde farklı olabilir. Veya sonraki sürümlerde başka zaman izliyorsanız, yeni sürümler çıktıysa. Şöyle iki tane yapıyoruz. Bir tane yapıyoruz. Yeniden iki tane yapıyoruz. Ve üç tane yapıyoruz. Ve bunların içini güzelce bastırarak bastırarak boyuyoruz. Şu ışığı daha güzel almasınız için şöyle ışığı ayarlayayım. Tamam. Ee, ben şimdi bunları boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boyadım ve geldim. Ee, sonra elinize o koyu boyanın bir açık rengini alıyorsunuz. Hangisi olduğunu ben kontrol ediyorum. Ya da e, bir açık, ya yeterince koyu değilse e, koyu açık kaleminizi alıyorsunuz. Bunun üzerine üç tane daha gidiyoruz. Açıktan üzerinden koyuyla geçeceğiz tabii ki de.
Şuradakine benzer bir şekilde burayı simetrik bir şekilde yapıyoruz. Sonra da bunun üzerinden koyu kalemden çok bastırmadan geçiyorsunuz. Rengi ne zaman uygun olursa o zaman duruyorsunuz. Kalemin ucu kırıldı. Şunu boyayayım, bekletme yapmayayım. Evet arkadaşlar, boyadım. Şimdi ise bunun böyle içine dolduruyorsunuz. Tüm şöyle mesela bir kenarını fullden boyuyorsunuz. Ee, ben boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, boyadım ve geldim. E şurada şöyle boyuyorsunuz. Şurayı da boyuyorsunuz fazladan olarak. Bir tek orada farklılık var. Gerisini böyle yapıyorsunuz. Videoyu dondurup bakabilirsiniz. Ee, sonra elinize ten rengi kaleminizi alıyorsunuz. Ve e, sadece altı kare boyuyorsunuz. Boyayacağınız kareler şu kare, şu kare, şu kare, şu kare ve de şu iki kare. Ben bunları boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, boyadım ve geldim. Bastırarak boyuyorsunuz. Şunun, şu ikisinin ortasında boyuyorsunuz ve üzerinden kırmızıyla ton vermek için geçiyorsunuz. Şuralar falanlar kalıyor gerisi olarak. Sonra elinize kırmızı kaleminizi alıyorsunuz. Ve şöyle boyuyorsunuz. Ben boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boyadım. E şimdi şuradan şuraya kadar bir böyle şerit çekiyorsunuz. Ben yine çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, boyadım. Şimdi elinize kahverenginizi ayıp dört tane nokta şey yapıyorsunuz. Ve oralar şimdi oluyor. Evet arkadaşlar, e, nokta koy, e, çekirdek imajı vermeniz gereken yerler yaptım. E, geri kalan yerleri de tabii ki de kırmızıyla boyuyorsunuz. Ben yine boyayıp geleceğim. Bazı yerleri e, daha koyu bir kırmızı kullanıyorum. O yerleri gösterebilirim. Evet arkadaşlar, koyuluk vermemiz gereken yerler bu kare, bu kare, bu kare, bu kare, bu kare, bu kare, şu üç kare, şu ikisi, şu ikisi. Şu anda gösterdiğim kareleri koyuluk imajı verebilirsiniz. Ee, uğraşmak istiyorsanız geri kalan yerleri de açıklan boyuyorsunuz. Ben hemen boyayayım gideyim. Evet arkadaşlar, karpuz resmimi de e, çizdiğim son yere geldik. E, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapıp yorum yapmayı unutmayın. E, Tekrar hatırlatayım. E, eğer kömür ve demirin videosunun gelmesini istiyorsanız e, yorumlara abi kömürün şeyini, kömürün veya demirin resmini çizer misiniz diye yazmanız gerekiyor.